Peki Rabbimiz bunlara dair neler söylüyor bakalım. Münafıklara dair özellikler. Bir, münafıklar yalancıdır. Okudum ayetini. Münafıkun suresi birinci ayet. Allah şahittir ki bunlar yalan konuşurlar. Demek ki yalan konuşmak bir münafıklık alametidir. Bir Müslümanda bunun bulunmaması gerekir. Varsa behemehal ondan tevbe etmesi lazım. Yalancılık bir münafıklık belirtisidir. Bundan kurtulmak lazım. Bir. İki. Münafıklar bolca yalan yere yemin ederler. Evet. Yahlifune billahi ma kalu. Yahlifune yahlifune. Bu halefe yahlifu daha çok münafıkların yeminleriyle ilişkili bir fiildir. Bir sözü söylemediklerine dair yalan yere yemin ederler. Hatta yeminlerini kalkan edinirler. İttehadû eymanehum cünneten. Yeminlerini kalkan edinirler. Fasaddu an sebilillah. Böylece insanları Allah'ın yolundan engellerler. Yalan yere yemin etmek bir münafıklık alametidir. Bu ayet işte Münafıkun suresinin ikinci ayetidir. Sonra bir başkası, münafıklar, gene Münafıkun suresinden birkaç bir şey söylüyorum. Başka surelerden söyleyeceklerim de var. Münafıklar önce iman etmiş olsalar da sonra imanlarını inkara dönüştürdükleri için nihayetinde kalpleri mühürlenen adamlardır. Zalike bi ennehum amenu sümme keferu fetubi'a ala kulubihim. İmanlarından sonra inkarı tercih ettikleri için Allah tarafından kalpleri mühürlenmiştir. Fehum la yefkahun. Eğer bir adam münafıksa ona hakikati anlatma ihtimaliniz sıfırdır. Anlamaz. Çünkü münafıklıktan beslenmiş. Münafıklık onun ayrılmaz sıfatı olmuş. O artık kalbini mühürlettirmiş. O daha bir şey anlamaz diyor Allahu Teala. Fehum la yefkahun. Daha fıkh etmez o. Anlamaz. Ne yaparsan yap anlamaz. Çünkü seni dinlemez. Münafıkun suresinin üçüncü ayeti. Şimdi Münafıkun suresinin dördüncü ayetini okuyorum. Hani ben dedim ya münafıklar kafirdir. İşte kafir bak. Zalike bi ennehum amenu sümme keferu. Kafir. Yani inkarcı. Sadece inkarını gizliyor işte. Yoksa kafir bu. Şimdi dördüncü ayette diyor ki Allahu Teala, bakın nasıl söylüyor. Buyuruyor ki ve izâ ra'eytehum. Şimdi bu münafık tipler vardır diyor. Sen onları gördüğün zaman tu'cibuke ecsamuhum. Onların böyle cisimleri, cesetleri, görüntüleri senin ilgini çeker.
Hatta ve in yekulu, konuşurlarsa tesma'u li kavlihim. Yani laflarını da dinlersin yani. Dinlettirirler kendilerini. Konuştur, konuşurlar ve sen onun ne konuştuğunu fark edemezsin. Anlamazsın ve onları dinlersin. Fakat bil ki diyor, kennehum huşubun müsennedetun. Bunlar var ya, giydirilmiş kütük gibidirler diyor. Yani dışarıdan giydirilmiş ama içi göçmüş. Zaten kafaları, kalpleri köstebek yuvası gibidir demiştim ya en başta. Hah, ona uygun olarak huşub işi, içi kof kütük demektir. Müsennedetün, üzerine bir şeyler giydirilmiş kof kütüklere benzer bunlar. Dışarıdan bakarsın adam, hatta konuşurken de dinlersin ama bilesin ki bunlar içi boş birer giydirilmiş kütük mesabesindedirler. Kim diyor bunu? Allah diyor. Nerede diyor? Münafıkun suresinin dördüncü ayetinde. Bizim tahminimiz değil, doğrudan ayetin yaptığı tanımlamayı size aktarıyorum. Bunların başka bir özelliği, münafıklar son derece korkak adamlardır. Niye? Gene bu dördüncü ayette buyuruyor ki Allahu Teala, yahsebune külle sayhatin aleyhim. Bunlar her bir gürültüyü kendi aleyhlerine kopmuş kıyamet zannederler. En küçük bir tıkırtıyı kıyamet zanneder. Yahsebune külle sayhatin, her sayhayı, her gürültüyü aleyhim, aleyhlerine zannederler. Her şeyden şüphelenir. Pimpiriklinin tekidir yani. Bu bir münafıklık alametidir. Münafıkun suresinin dördüncü ayeti bize bunu öğretir. Hani onlar bir araya geldikleri zaman onların bir araya gelişleri de kimseyi aldatmasın demek istiyor Allahu Teala. Bunlar her ne kadar bir araya gelseler de sen onları böyle bir beraber zannedersin. Halbuki aralarında nice nice ayrılıklar vardır. Çünkü her münafık diğer münafığa da münafıktır. Böyle bir hastalıklı tiptir bunlar. Münafıklar Haşr suresinde anlatılıyor. Şeytana benzerler diyor Allahu Teala. Şeytan dönektirler. Verdiği sözün gereğini yerine getirmez, emanete emniyet göstermez, hıyanetlik yaparlar. Nereden çıkarıyoruz bunu? Haşr suresinin on dördüncü ayetini okumuştum. Şimdi on altıncı ayetini okuyorum. Haşr suresi elli dokuzuncu sure on altıncı ayet. Kemetheli şeytani diyor Allahu Teala. Bunlar şeytana benzerler.
İz hani kâle lil insani, bu şeytan insanoğluna demiş ki vaktinde der ki yani ükfur, inkar et, kafir ol der. Felemma kefere, o insan da kafir olunca bu defa kâle kalkar der ki inni beri'ün minke, ben senden uzağım. Niye? İnni ahafullah rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım. Adamı saptırır, sonra yanında durmaz. Verdiği sözün gereğini yerine getirmez. Bunu Bedir Savaşı'nda Mekkeli müşriklere de aynen uygulamıştır. Bedir Savaşı'nda. O Enfal suresinde anlatıyor onu Allahu Teala, buyuruyor ki ve iz zeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Şeytan onlara davranışlarını süslemiş. Bayağı siz herifsiniz, yiğitsiniz, galipsiniz. Efendim öyle ağamsın, böyle paşamsın, böyle güçlüsün filan demiş. Ve kâle la galibe lekumul yevme minen nasi. Bugün insanlar içinden size galip gelecek kimse yok. Ve inni carun leküm. Hem ben sizin yardımcınızım, komşunuzum, destekçinizim. Hadi saldırın, vazgeçmeyin diye onları gaza getiriyor. Felemma terâetil fi'etâni. İki grup böyle birbirinin görüş alanına girince nekesa ala akibeyhi. Böyle topuklarının üzerine hemen topuklayıp gerisin geri kaçmış. Ve kâle demiş ki inni beri'un minküm, ben sizden uzağım. İnni erâ mâ lâ teravne, ben sizin görmediğiniz şeyleri görüyorum. İnni ehâfullah, ben Allah'tan korkuyorum. Önce adamları gaza getiriyor, ondan sonra onları yüzüstü bırakıp topuklayıp gidiyor. İşte bu sözünde durmamak, gerisin geri gitmek ve izâ vaade ahlefenin referans olan ayetlerinin biri birkaçı mesela bunlardır. Sonra bu e, şey e, Enfal suresinin kırk sekizinci ayeti. kırk sekizinci ayeti. Yani Haşr suresi on altıncı ayette verilen bilginin açılımı Enfal suresi kırk sekizinci ayettedir. Kur'an böyle serpiştirerek anlatır meseleleri. Bir yerde anlatıp bitirmez. Onun için Kur'an'dan bir konuyu konuşacaksanız bir konuyu bilmeniz yetmez, her konuyu bilmeniz gerekir. Anlamını bilmeden Kur'an adına ahkam kesmemek lazım. Kur'an'dan konuşabilirsin de Kur'an adına konuşmaman lazım. Kur'an adına konuştuğun zaman hepsini bilmiyorsan hata yapman kaçınılmaz olabilir. Münafıkların başka bir özelliği, münafıklar infak etmezler, infak edilmesini de istemezler.
Onun için infak nifakın panzehiridir dedim. Bakın Münafıkun suresinin yedinci ayetinde onların bu özelliği zikredilir. Humullezine yekulune, o münafıklar şu kimselerdir ki ifadeleri şudur, şöyle derler. Ne derler? La tunfiku ala men inde rasulillahi. Allah'ın elçisinin yanında olanlara sakın infak etmeyin. Münafık infak etmeyen, infaka düşman olan adamdır. Onun için infak nifakın panzehiridir. Bunu unutmamak durumundayız. Evet. Başka bir özelliği münafıkların, yani şimdi Münafıkun suresinin onuncu, on birinci, on ikinci ayetlerini de okumak isterim ama onu siz evde okursunuz artık. Ben oraya girmeyeyim. Münafıkların en tipik özelliği Tevbe suresinin altmış yedinci ayetinde özetlenir. Münafıkların en tipik özellikleri. altmış yedi Tevbe suresi. Beyan şu. Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. El münafikune vel münafikatu ba'duhum min ba'din. Münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerinden görünürler. Birbirlerinin dostudur demez. Birbirlerinden görünürler. Niye? Çünkü birbirlerine de münafıktırlar. Güvenemez öbürüne. Mümkün değil. Çünkü o da ona münafık, o öbürüne münafık. Bir hakikat üzerinde buluşmazlar. Birbirlerinden görünürler. Peki ne yaparlar? Bakın bir münafığın üç tane özelliğini söylüyor Allahu Teala. Bir, ya'murune bil münkeri. Habire kötülüğü emrederler. İki, ve yenhevne anil ma'rufi. İyilikten men ederler. İnsanların iyilik yapmasını engellerler ve iyilik yapılmasına, yapılmamasına dair çaba ortaya koyarlar. Ve yakbidune eydiyehum. Bu adamlar ellerini sıkarlar. Kabz etmek, sıkmak demek. Ellerini sıkarlar demek, cimrilik yaparlar demektir. İyiliği yasaklıyor, kötülüğü emrediyor ve cimrilik yapıyor. Üç önemli özelliği Tevbe suresi altmış yedinci ayette Allah'ın beyanıyla bize öğretiliyor. Peki dahası ne?
Bu özellikler bir adamın aslında nihayetinde geleceği şu noktayı haber verir. Böyle davrananlar nesullâhe, Allah'ı unutan adamlardır. Münafık Allah yokmuş gibi hareket eden adamın adıdır. Nesullâhe, Allah'ı unutan adamlardır bunlar. Onlar Allah'ı unuttukları için fenesiyehum, Allah da onları unutmuştur. Allah adamı unutur mu? Yani haşa, Allah'ın bilgisi dışında kalmak anlamında değil bu. Niye? Bunun açıklamasını biz başka bir sureden biliyoruz. Allah'ın birini unutması ne demektir? Aslında o Haşr suresinin on dokuzuncu ayetiyle bize öğretilir. Haşr suresi on dokuzuncu ayette Allahu Teala buyuruyor ki: Ve la tekunu kellezine, sakın ha şu kimseler gibi olmayın. Kim onlar? Nesullâhe, Allah'ı unutan adamlar. Allah'ı unutanlar Allah yokmuş gibi hayatı yaşayanlardır. Yani zikrullah'a itibar etmeyenlerdir. Zikrullah ne demek? Zikrullah belli sayıda belli bir takım plastik veya taşlardan oluşan bir takım nesnelerle böyle uğraşmak değildir. Zikrullah o değildir. Zikrullah hayatı Allah bilinciyle yaşamak demektir. Hayatı Allah'ın merkezliğinde ve şahitliğinde yaşamaya zikrullah derler. Hatta zikrullah senin Allah'ı hatırlamanın ötesinde Allah'ın seni hatırlaması manasını daha doğru bir şekilde verir. Zikrullah tamlaması Allah'ın hatırlaması demektir. Fezkuruni ezkürküm. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım diyor Bakara suresinde. Siz beni hatırlayın ki ben de sizi hatırlayayım. Bakara suresi elli ikinci ayette. E, İbrahim suresinde de var, Lokman suresinde de var ama ben hepsine temas etmeyeyim. Sakın ha Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Haşr on dokuzu okuyorum. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Çünkü feensahum enfusehum. Allah kendisini unutanlara kendilerini unutturur.
Yani Allah'ı unutanların cezası Allah'ın onlara kendilerini unutturmasıdır. Bir adam kendini unutmuşsa, bir adam kendini bilmiyorsa onun nasıl bir sözü olabilir? Onun hangi sözüne itibar edilebilir? Onunla nasıl yola çıkılabilir? Onunla nasıl yol arkadaşlığı yapılabilir ki? Allah'ı unutanlar bilsinler ki Allah onlara kendilerini unutturacaktır. Allah'ın kendilerini unutturduğu adamlar da ayetin sonunda ulaike humul fasikun, işte bunlar fasıkların ta kendileridir ifadesiyle yoldan çıkmışlardır nitelemesini bunlara yapıştırmaktadır. Asıl fasıklar işte bunlardır. İşte bunlar münafıklar. Niye münafıklar diyorum bak. Ulaike humul fasikun. Bu Haşr suresi on dokuzuncu ayet. Allah'ı unuttukları için Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu adamlardır. Bunlar gibi olmayın diyor. Tevbe suresi altmış yedinci ayette de bunlara hatırlatırken diyor ki Nesullâhe, onlar Allah'ı unutmuşlar. Fenesiyehum, Allah da onları unutmuştur. Peki kim bunlar? Nedir dertleri? İnnel münafikine humul fasikun. İşte bu münafıklar var ya, fasıkların ta kendileridir. Aynı ifade her iki ayette de ortak nitelik olarak onları bize tanıtıyor.